Narı dök yere, narı. Narı ufala ki hepsi alsın. Gel.
<laughs> Biraz da bana bırakın, biraz da bana bırakın. Biraz da bana bırakın. Baba hep üzüme koşuyor.
Üzüm daha lezzetli mi acaba? Ama narı da yerden toplaylı.
<laughs> Üzüme koşuyor. Gugulli al bakayım, gugulli, gugulli. Kırmayın.
Koca oğlan. Öbür horoz nerede? O güzel olan.
Horoz içeride, kümeste.
Gel, gel, gel. Gugulli, gugulli. <laughs> Onun sıfatına diyorsun şeyden kaçmış.
Şimdi biraz da nar yiyin, nar. Üzüm için bayılıyor.
Şey, hayvan olmanla değil bak, bunlar da ilgi istiyor.
Kıdış, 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 kıdış.
<laughs> Bir tane var, bir tane ayakları şey, paçalı.
Onlar kümeste şu an. Sakallı, gel bakayım.
Gel. Kız, sen güvercin misin kız? O da horoza benziyor.
Vereyim mi size gene üzüm? Vereyim mi üzüm size gene?
İncir de yiyorlar. Hiç denedin mi?
Koca oğlan, üzüm vereyim mi sana koca oğlan?
İncir, incir. İncir daha oradan.
İncir de iyi.
İncir de dün attım onlara ben. Videocular.
<laughs>
Onun Google'ına. Dersin feter koymuş başına. Gel, gel, gel horoz. Adam. Gel adam, gel. Koca oğlan.
Sen de de bakayım benim güzüm, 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 güzüm.
Gel, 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 gel. Küçük, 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 küçük.